İman gemisine binen mümin, selamet yurduna demir atacak ve ebedi kurtuluşa erecektir. İman, Hazreti Eyüp'ün çilehanesinde dermandır. Hazreti Davud'un mahkemesinde adalettir. Hazreti Süleyman'ın mülkünde ilim ve hikmettir. Bazen darlıkla, bazen de varlıkla imtihan edilen kul, bu imtihanları başarıyla geçebilecek kabiliyete sahip olduğunu unutmamalıdır. Çünkü Allah kişiyi ancak gücünün yettiğiyle hükümlü kılar. Her zorluğun yanında mutlaka bir kolaylık ihsan eder. İman, Hazreti Yusuf'un iffet ve edebinde, Hazreti Yakup'un sabır ve duasında gizlidir. İman, canıyla imtihan edilen evlat Hazreti İsmail'in, cananıyla imtihan olan Hazreti İbrahim'in teslimiyetinin kaynağıdır. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi sağ eline güneşi, sol eline ay verilse dahi asla taviz vermeyen ve vazgeçmeyen büyük bir davadır iman. Gönülden iman etmek ve bu imanın gereğini yerine getirerek yaşamak hem mümin olmanın hem de ahirete mükafata nail olmanın tek yolu. Dünyayı selamete, ahireti de cennet yurduna dönüştürecek muhteşem bir imkan olan imanımızı salih amel ve güzel ahlakla süslemeli. İnandığımız değerleri yaşamaya ve yaşatmaya gayret etmeli. Çünkü Allah şöyle buyurur: Erkek ya da kadın kim mümin olarak salih amel işlerse elbette ona hoş bir hayat yaşatacağız ve onların mükafatlarını yaptıklarına karşılık olarak en güzeliyle vereceğiz. Allah doğru söyledi. Ne güzel söyledi.